Günlerden bir gün iki küçük kardeş mutfağın köşesinde bir dilim ekmek buldu. Gözleri birbirine değerken sessizce ekmeği bölüştüler. Birinin eline daha büyük bir parça düştü. Göz ucuyla kardeşine baktı. Ardından hiç düşünmeden o büyük dilimi diğerine uzattı. "Sen daha küçüksün, sen doymalısın," dedi. Sesi sıcak ve kararlıydı. O an ekmeğin tadı, karınlarının açlığı bir anda ikinci plana düştü. Çünkü orada, o küçücük odada paylaşmanın ve düşünmenin değeri her şeyden büyüktü. Kardeşlik bazen bir ekmeğin bölüşülmesinde, bazen de bir kelimenin sıcaklığında gizlidir. İki çocuk ellerindeki dilimlere baktılar. Belki her biri hala açtı ama gözlerinde bir ışıltı belirdi. Açlıklarını unuttular. Çünkü kalplerinin derininde başka bir duygu büyüdü. Birlikte olmanın, birbirini gözetmenin huzuru. O anda ekmeği bölüşmek, bir sofrada iki kişilik yer açmak demekti. Ama asıl paylaşılan sevgiydi. Küçük kardeş, kendisine uzatılan büyük parçayı alırken gözlerinde minnet ve sevinç vardı. Büyük olansa verdiğiyle mutlu oldu. Çünkü gerçek doyum mideye değil, yüreğe ulaşır. O gün iki küçük çocuk hayatın en önemli derslerinden birini öğrendi. Paylaşmak, bazen sahip olduklarından daha fazlasını sunmaktır. Kardeşliği bir dilim ekmek kadar sade, bir bakış kadar anlamlı yaşadılar. Açlıkları geçti. Çünkü birbirlerinin yanında olmak onların en büyük zenginliğiydi.